Ulan ya evim çok güzel vallahi ya. Öf. Bir de şunu açayım da. Oh, evim ısınsın biraz. Ben de şu sırada şöyle bir televizyon açayım. Ne yazıyor? Brookhaven T V. Hehe, köpeğe bak. Başka? Ya ne olmuş ya? Yani orada değişik kazalar bir şeyler olmuş işte. Neyse ben televizyonu kapatayım. İyi. Hı hı. Ve bilgisayarımda oynayacağım. Yine köpekler. Hı hı. Ben. Oo bak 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 bak. Nasıl bir şey var? İşte. Burada da arkadaşlar. Benim de paralarım var burada. Tamam neyse. Orada da tuvaletim var. Çok güzel değil mi? Aa, dur. Lan öyle mi dışarı? Neyse gidelim bari. Çok güzel. Ben bir de şuradan bir elma alayım. Nom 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 nom. Oh tamam çok güzel. Şöyle ellerimizde. Aa ben elma yıkamadım ya lan. Lan elma yıka. Tamam yıkadım elmayı yedim. Yemiyorum lan. Oh çok, çok güzel neyse. Şuna. Burada yiyeceklerim var. Neyse bunları kapat sonra bakalım. Ah, çıkalım mı? Gece olmuş lan yatsam mı? Yok be gezelim işte. İşte arabam. Çok güzel. Arabanın garajı çıkmış lan. Ne açık lan garaj. Neyse. Arabamızı park edelim. Şöyle arabayı kilit basalım. Evet sonra garajımızı da kapatabiliriz artık. Hadi kapat artık garaj. Neyse. Ben şöyle bir gezeyim bakayım. Lan. Ben böyle mi gezeceğim lan? Bu ev benim evdeki kıyafetlerim. Hehe. Silah mıyım oğlum ben? Bekle. Geçelim şuradan. Evet kapımızı da kilitleyelim. Biz bile söyler. He değil mi? Burası garajda. Benim üstümüzü alalım hemen. Üstümüz şurada. Çok yakışıklı olacağız. Değil mi? Evet. Artık gidebiliriz birader. Çok güzel. Şimdi gidelim bakalım.
Hiç kimse bu evi almıyor ya. İki tane ev almıyor. Neyse. Benim evim daha güzel. Gidelim bari. Neyse şöyle gelelim. Gelelim. Geldik. Şöyle durağa oturalım işte, bekleyelim bir şey. Neyse ya da vazgeçtim de kaydırağa mı gitsem. Böyle üstünde sancak. Ha sancak. Bak sancak hiç aklıma gelmedi. Huhu. No. Huhu. Çocuk muyum ben? Oh lan. Hayır. Lan. Huu. Lan başım döndü, yapmayın. Başım döndü. Hehe. Ha no. Lan ben inmiş. Ben bir daha kaydırağa binmeyeyim. Hop. Ne diyor? Evin yanıyor. Lan evim. Canım evim niye yanıyor? Ha. Koşun. Evimi kurtaracağım. Evim. Burasıydı benim evim değil mi? Evim cayır cayır yanıyor. Hayır. Ha. Yalan yan. Ha. Patlıyorlar. Lan. Lan benim evimi soymayın oğlum. Ne istiyorsunuz benim evimden? Ha. Patlamış lan zaten. Ne istiyorsunuz evimden? Sizi kapı tutarım zaten. Size görüşürüz. Hehe. Siz orada yanın. <laughs> Ben nerede kalacağım lan şimdi? Ha. Ne yapıyor? Ne, bu ne yapıyor? Ha. Oğlum ben fakir olmuşum burada ya. Ha. Na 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 na. Hayır, hayır, olamaz. Öyle bir olamaz. Siz burada kalın. Hehe. Benim kapımdan nasıl giremezler. Oğlum ben niye böyle yapıyorum ya? Arabam kaldı. Aracımı alayım bari. Arabam. Hmm. Hmm. Oğlum itfaiye gelsin evimi söndürsün. Ha itfaiye yok. Ha benim evim yanıyor, cayır cayır yanıyor.
Evimi de soydular oğlum. Ben ne yapacağım? Hmm. Oğlum artık bu kıyafetlerden kurtulma zamanı geldi. Hmm, onlar benim Onlar benim evimi soydu. Ben de onlardan intikamım acı olacak. <laughs> Tabii ki de ben bunun acısını bırakmayacağım. <laughs> Şimdi intikam vakti. Dostum. Neredeydi benim o şey? Dur. Nerede lan oğlum benim şey? Hehe. Artık benim sıram. Aa, bunu siz istediniz. Stilimizi de bir değiştirelim. Daha güzel olalım değil mi? Şimdi. Ee, Lan oğlum gebe git. Bir git. Tamam bana ne? Ben size kadar. Ha oğlum zaten evim soyulmuş. Ne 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 ne. Dur be. Şunu şöyle. Artık intikam vakti. Şimdi kim kralmış göreceğiz. Bana sadece lazım olanlar şunlardır. Patlayıcı. Silah. Bunlar bir de bu mu olsun ya? Yoksa bu mu? Bu. Bu işe yaramıyormuş. Evim zaten yanıyor oğlum. Evimizi çarptıralım. Ve ben de onların onlardan intikamımı alıyorum. Ne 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 ne. Yeter ama evimi soymayın artık. Evin canı çıktı oğlum. He, şu eve soygun yapalım.
Bu evin kapısı açık değilmiş. Ee, ah be, kilitlemişler. Ha, niye kilitlediniz oğlum? Şöyle şöyle. Allah. Bit closer there. I am bit closer there, man. Polis mi? Ha. İtfaiyeymiş. Ben de polis miyim oğlum? Ne? Bu ne? Puh. Oh, kapısı. Oh. Bunun kasasını şimdi bulmam lazım. Kasası nerede bunun be? Kasan nerede? Evin kasası nerede? Soymuşlar mı ya? Ha. Kredi kartı istiyor mu? Yok. Almıyor. Mecbur patlayıcıyla olacak hani. Tamam, soymuşlar bu ev be. Ha. Niye soydunuz oğlum? Bu arabaya da çarpı diyeceğim. Ve arabada çalacağım. Çok zekiyim. Hehe. Şöyle kaldıralım şuradan. Sen lan. Teslim ol. Ateş ederim lan. Teslim ol lan. Teslim ol küçük kız. Ne oldu, korktun mu? Gel lan buraya. Seni. Lan neredesin? Neyse o değil de ben evlere soy. Şöyle şöyle. Go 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 go. Go online, go online. Ha. Ben bu evde girebilirim değil mi? Lan, lan, lan. He? O kadar da kez değiliz. Değil mi? Şimdi evin kasasını buluyorum. Evin kasası nerede? Çabuk söyle. Söylemezseniz öldürürüm. Evin kasası nerede? Ha. Evin kasası nerede?
Evin kasası nerede ya? Oğlum salak mısınız? Evin kasası yok. Bu ev boş çıktı ya. Hehe. Tamam. Lan inme. Lan. Ben öldüm be. Lan. Beni öldürmenin suçu çok ağır olacak. Bir sonraki videoda göreceksiniz bunu. Onlardan intikam alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atıp bir de kanalıma abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın ha. Biz intikamımızı alırız. Nı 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 nı. Neyse.